Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Hepinize selamünaleyküm gençler. Bugün efsane video karşınızdayım. Gençler, bugünkü konumuz Minecraft'ta güzel bir tane premium sitesi vereceğim size. Bedava. Şu an ben siteye premiumları ekledim. Aşağıdaki linkten premiumlara ulaşabilirsiniz. Bu siteye premiumları ekledim. Yani şöyle gördüğünüz gibi oralarda premium var. Şöyle ineyim, linkler falan var. Premiumları göstermek istemiyorum. Çünkü linke girin, öyle şey yapın. Oraya sansür atarım, bilmiyorum. Linke girerek bir sürü premium bulabilirsiniz. O linklerden de var. Bu arada premiumlar tükenmeden gidin alın. Bu arada ben bu videoyu yüklerken biraz daha premium ekleyeceğim bu siteye. Yani şey yapmadan, tükenmeden gidip alabilirsiniz premiumları. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonra görüşmek üzere o zaman. Bay bay. Seviyorum sizi.